Merhaba kıymetli dostlar. Yine Kendi Rengini Yaşamak adlı kitabımızdan bir deneme yazımı paylaşmak istiyorum sizinle. Sevdim sebepleri. Çiçek. Toprağı sevmek için sebepti. Çayır, çimen, ağaç, meyve, yemiş. Sebepti ay, bulut, gökkuşağı, mavi, yıldız, gökyüzünü sevmeye. Bir süs ile bir nizam, intizam içinde sebepler zinciri. Sebep idi bir anne ile çocuğun kan bağı. Yavruya bakım için, süsü idi dünyanın, evlat, ev, iş, sevgi için, hedef için sebep de meydana getirilen nesiller. Varlığa yol veren Yüce Rab sebep kıldı birçok şeyi birbirimize. Ol deyince her şeye olduran Rab, sebeplerin akıbetiyle bizi dayanıklı kıldı. Hastalığı şifa buldukça şükre ve sağlığın kıymetini bilmeye sebep kıldı. Azaldıkça tende can, ölümü felaha sebep kıldı. Ani olan her şey can yakıyordu çünkü. Sevdim sebepleri. Her sancıda anneliği beklemeyi, her geceyle doğacak güneşi. Her kırıkta bir ile bütünleşmeyi, her yokuşta zirveyi, her damlada deryayı sevdim. Sevdim sebepleri. Acıtmadan dokunduğu için, acıtsa da alıştırdığı için her yokuşta zirveyi sevdim. Çıkış sebepti. Dizlerimin bağı çözülse de yokluktan sonra varlığı bulmayı. Varlık gidince emanet bilincini sevdim. Örebildikçe uzayan saçlarımı sevdim. Yandıkça değen gölgeyi ve ağacı, kurudukça yağmuru, ıslandıkça güneşi sevdim. Kokuştukça dünya toprak kokusunu, bozuldukça insan sevdim tomurcuğu, goncayı. Sevdim çocuğu, çocukça olan her şeyi. Ruhun arınmışlık damarını sebep bilip sevdim. Sevdim sebepleri. Sevdim sebepleri. Sevdiklerimin sır perdesini kaldırmadan çizgi çizgi hayat oluşunu sevdim. Dertlerime ram olarak hiç gocunmadan yöneldim, öğrendim. İnce ince sevdiğimi, sevdiğini de bildim Rabbin sebepleri halk eyledikçe ve üzerime indirdiği sekineti ve terbiyeyi sevdim sebeplerince. Kalbim dermanım oldu sonra. Işığım, suyum. Sebepleri sevdikçe hallendim, darlanmadım. Gönül kentim, gönül kendim idim. Dikenlerin ucundan sızan kanla güllendim. Vaktin sevdası hep ısıt beni sebepler zincirinde. Sevgiyle.